Selamun aleyküm Hakkı Baba.
Aleyküm selam Fatma.
Benden istediğin kitabı getirdim.
Hay Allah razı olsun. Hakikaten güzel bir kitap. Lamı cimi yok.
Lamı cimi mi? O ne demek?
Bu deyimi duymadınız mı?
Ben duymadım.
Ben duydum ama anlamını hiç düşünmedim.
Eskiden kitap okuyanlar kitapla ilgili sayfalara notlar alırlarmış. Kafalarına takılan soruları belirtmek için sual kelimesinin son harfi olan lam harfini yazarlarmış. Bu suale verilen cevabı gördüğünde de o kısma da cevap kelimesinin ilk harfi olan cim harfini koyarlarmış. Eğer bir sayfada okuyucunun kafasına takılan hiçbir şey yoksa oraya da not almasına gerek kalmazmış. Böylece gayet açık yazılmış sayfalara notsuz anlamında lamı cimi yok denilirmiş.
Aa, her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Allah razı olsun Hakkı Baba.
Cümlemizden Fatma. Ama benim bu kitapta kafama takılan bir soru var.
Yani oraya bir lam koyacağız.
<laughs> Aynen. Mahir, sana zahmet benim tesbih dükkanındaki masamdan kalemimi getirir misin?
Tamam Hakkı Baba.
Şu satırın başından oku bakalım.
Alem mi?
Hayır.
İlim mi?
Hayır.
Elem.
<laughs> Hayır.
Bilemedim dostum. 3 tane harf var. Elif, lam ve mim.
Ha? İşte öyle okuyacaksın.
Neden?
Bazı ayetlerin anlamı Allah'ın ilminde gizlidir. Bizler bilemeyiz. O yüzden bu ayetlere mana yüklemeden harf olarak okuruz.
Öğrenmiş oldum. Allah razı olsun dostum.
Cümlemizden. Hadi devam edelim.
Kalemi bulamadım.
Allah Allah. Kendim koydum halbuki.
Sonra tekrar almış olabilir misin?
Yo, buraya gelirken koydum.
Ama kim almış olabilir?
Bilmem. Ne oldu?
Biraz önce Emin buradaydı. Harun'la birlikte ders çalışmaya gidecekmiş. Bana kalem sormuştu. Sonra da tamam önemli değil deyip hızlıca uzaklaştı.
Ama izinsiz almaz Emin.
Ben de öyle düşünüyorum ama çocuk işte, bazen düşünemeyebiliyorlar.
Olsun. Yine de biz iyi düşünelim.
Ya kalemi bulamazsak Hakkı Baba?
Öyleyse Emin'e sorarız.
Yanlış anlamaz mı?
Zanda bulunmaktan iyidir. Selamun aleyküm çocuklar.
Aleykümselam Hakkı Baba.
Aleykümselam Hakkı Baba.
Emin, nasıl gidiyor Harun?
İyi gidiyor Hakkı Baba. Biraz zorlansa da okuyor Kur'an'ı. Yakında ezbere geçmeye başlarız.
Hay maşallah benim çocuklarıma. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
Amin.
Emin,
Buyur Hakkı Baba.
bugün Fatma'dan kalem istemişsin.
Aa evet, ders çalışırken lazım olur diye.
Bulabildin mi?
Buldum evet.
Tamam öyleyse.
Ne oldu ki?
Benim masamda bir dolma kalem vardı. Baba yadigarı, manevi değeri var. Onu bulamıyorum da. Belki sen almış olabilirsin diye düşünmüştüm.
He? Ama sana sormadan neden alayım ki?
Doğru. Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi selametle kalın.
Benim aldığımı düşünmesine üzüldüm.
Kötü düşünme. Sorması şüphe etmesinden iyidir.
O kalemi bulmalıyız Harun. Yoksa Hakkı Baba'nın aklında şüphe kalabilir.
Kalmaz bence. Hakkı Baba öyle biri değil.
Olsun, yine de bulmalıyız o kayıp kalemi.
Hı?
Oo gençler, birileri kayıp bir şeyler mi dedi?
Kulakların senden önce girmiş gibi odaya.
Evet canım, kulaklarım iyi duyar. Şimdi birileri bana olayı anlatsın çabuk.
Hakkı Baba'nın dolma kalemi kaybolmuş Zehra abla. Manevi değeri varmış kalemin. Emin'in almış olabileceğini düşünmüş ama Emin yapmadığını söyledi. Sorun yok.
Hayır efendim, sorun var.
Ama Hakkı Baba Emin'den şüphelenmiyor artık.
Sorun şüphelenmesi değil.
Ne?
Kalemin kayıp olması. <laughs> İşte macera. Kalemi alan kişiyi bulmalıyız.
Ben varım.
Ben dünden varım. Sonuçta kalemi benim almadığımı ispatlamam lazım.
<laughs> Çok heyecanlı olacak.
Hadi yapalım öyleyse.
Hadi.
İşte bu.
Kağıtta mürekkep var çocuklar.
Yani?
Yani kalem mürekkep akıtmış.
Onu anladık.
E'si benim akıllı kardeşim, bu kalem bozuk.
Of abla ya, onu da anladık. Buradan ne anlam çıkacak?
Ya bunu anlamayacak ne var? Eğer buraya mürekkep akmışsa başka yerlere de akmıştır. Mürekkep izini takip edeceğiz.
Doğru.
Doğru.
Ya, şimdi tebrik edin bakayım beni. <laughs>
Bu ne abla ya, Allah'ını seversen?
Ha?
Ne olmuş? Dedektifim ben. Dedektiflerin gözlüğü olur. Neyse, çaktırmadan herkesin eline bakacağız. Mürekkep izi var mı, yok mu?
Ha. Ama Zehra abla bu yaptığımız doğru mu?
Neden?
Hakkı Baba benden şüphelendiğinde ne kadar üzülmüştüm. Şimdi biz herkesten şüpheleniyoruz.
Doğru.
Doğru. Özür dilerim çocuklar, bunu düşünemedim.
Peki ne yapacağız?
Yerde mürekkep izi var mı yok mu diye bakacağız.
Harika fikir. Nereden başlayacağız?
Tabii ki kalemin kaybolduğu yerden.
Ha? Mantıklı. Hadi başlayalım.
Hadi.
Hadi.
Of abla ya, yine nereden buldun onu?
Ya sen niye sürekli benim hevesimi kırıyorsun?
Çek şunu suratımdan ya.
Simit mi yedin sen?
Ha? Evet, nereden anladın?
İşte bundan. Susam kalmış ağzının kenarında. Pis.
<laughs> Süper. Sherlock Holmes gibisin Zehra abla.
Zehra Holmes. Bu ismi sevdim.
Siz asıl aman vermez Avni'yi bir okusanız.
Ha?
Neyse çocuklar, tesbihaneden buraya kadar tam 4 mürekkep izi gördük. Buradan dışarıya gidiyor izler. Öyleyse izleri takip etmeye devam etmeliyiz.
Demek ki kalemi alan kişi dışarı götürmüş.
Hadi gidip dışarı bakalım.
Çocuklar,
Evet Zehra abla.
İzler burada son buluyor.
Yani?
Yani bitiyor.
Of abla ya. Yani ne demek oluyor bu?
Yani demek oluyor ki ya kalemi alan kişi ağaca çıktı ya da
Evet.
Ya da?
Ya da...
kalemin mürekkebi bitti.
<laughs> İlk seçenek mantıklı geldi bana.
Ağaç mı?
Evet.
Öyleyse ağaca çıkıp bakılması gerek.
Kim çıkacak?
Ben çıkmam.
Ben hiç çıkmam.
Ben çıkmam dedim.
Benim ayağım ağrıyor.
Hiç bana bakmayın. Ben çıkmam dedim.
Niye ben ya? Niye ben?
Çünkü sen bizim kahramanımızsın. Hadi Harun dayan.
Bakın.
İşte be.
Bravo Emin, bulduk. <laughs>
Ama buraya kim getirmiş olabilir?
Belki kalemi alan kişi buraya sakladı.
Belki de küçük bir çocuktu. Oyun olsun diye buraya attı.
Hadi be. Ağaca Harun zor çıkardı seni. Küçük çocuk nasıl çıksın?
Ya arkadaşları yardım ettiyse?
Doğru.
<laughs> Ne oldu Dedektif Zehra Holmes?
Öf, uzatma. Dedektifler de insan. Yanılabilir.
İşte böyle Hakkı Baba. Takip ederek bulduk kalemi.
Aferin çocuklar. Tebrik ederim sizi.
Kalemin bulunmasında benim payım daha büyük tabii.
Tabii ki güneş gözlüğü ve mercek olmasaydı hayatta bulamazdık kalemi.
<laughs> Ama kalemi ağacın üstüne kimin koyduğu hakkında fikrimiz yok.
Bizim var. Değil mi Fatma?
Evet.
Nasıl yani?
Kalemi alanı bulduk.
Buldunuz mu?
Buldunuz mu?
Evet çocuklar, siz buradan çıktıktan sonra Hakkı Baba kitap okumaya ve notlar almaya başladı. Kalemi bulamayınca ben de Hakkı Baba'ya yeni bir kalem getirdim. Fakat tam o esnada bir şey gelip kalemi elimizden aldı. İşte böyle çocuklar. Kalemi bir karga elimizden alıp gitti.
Vay be!
Muhtemelen benim odama da aynı karga bir şekilde girip kalemi almış olmalı.
Bu kalemin ağacın üstünde olmasını açıklıyor.
Aynen.
Aslında anlamıştım onu ben.
Hadi be.
Emin,
Efendim Fatma abla.
ben başta senden şüphelenmiştim. Hakkı Baba'ya senin almış olabileceğini söylemiştim. Özür dilerim.
Önemli değil Fatma abla. Herkesin aklına gelebilirdi.
Ama emin olmadan söylememem gerekirdi. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi ne yapıyoruz?
Çay içiyoruz.
Çay içiyoruz.
<laughs> Evet, çay içiyoruz. Çaylar benden.
Yo, bu kez benden Hakkı Baba. Gönül almam lazım.
Peki, senden olsun bakalım.
Ben gazoz içsem olur mu? <laughs>